Terör devleti İsrail'in BM'deki daimi temsilcisi Gilad Erdan da Gazze'de hayvanlarla mücadele ettiklerini söyleyen eski temsilci Dan Gillerman gibi faşist kafatasçı bir Siyonist. Dünyanın en ahlaklı ordusunu ve devletini temsil ediyorum, diyen Erdan, birkaç gün önce BM Genel Kurulu'na tuğlayla gelmişti. BM rakamlarına göre İsrail'in 24 gün içinde şu ana kadar en az 3342'si çocuk binlerce sivili katletmelerinin sebebini şöyle anlatıyordu: İnanabiliyor musunuz, her gün bize bu tuğlaları atıyorlar. İsrail'in BM daimi temsilcisi Gilad Erdan'ın 2022 yılında anlattığı görüntüler dünya gündemine oturmuştu. Terör devleti katil ve soykırımcı İsrail'in BM temsilcisi Filistinli çocukları bu yüzden öldürdüklerini itiraf ederek övünürcesine dünyanın en ahlaklı ordusu ve devletini temsil ettiğini söylüyordu. Terörist İsrail askerlerine taş veya tuğla attıkları için öldürülmeyi hak ediyorlar iddiası çocukları, hatta kundaktaki bebekleri alçakça katliam yaparak fosfor bombaları ile katledilmelerini haklı çıkaracak bir neden asla değildi. İsrail'in gelecekte yapacağı katliamları meşru göstermeye çalışan Erdan, neden çocukları ve kadınları bombalayıp öldürdüğümüzü bilmek ister misiniz? Bu taş yüzünden, bu taşları bize her gün atıyorlar. Siz olsanız ne yapardınız, sözlerini kullanmıştı. Erdan, İsrail'in öncelikle bebekler dahil en çok çocukları öldürmesi konusunda gizlenen neydi? Bu konuda BM Filistin temsilcisi Erdan neden BM ve dünya kamuoyuna yalan söylüyordu? Sır neydi? Netanyahu Tevrat'a atıfta bulunarak, Amaleklerin size yaptığını unutma der. Biz de hatırlıyoruz ve savaşıyoruz, diyor Netanyahu, Gazze şeridine saldırılarına ilişkin, bu iyinin kötüye, ışığın karanlığa, yaşamın ölüme karşı bir zaferi olacak. Bu bizim hayatımızın görevi. Bu ayrıca hayatımın vazifesi, diye konuştu. İsrail askerlerinin 3000 yıldır İsrail için savaşan Hazreti Yuşa, Makkabiler, Roma'ya karşı ayaklanan Bar Kohba ve Yahudilik tarihine katıldığını savunan Netanyahu, İsrail'in ikinci bağımsızlık savaşı yaptığını söyledi. İsrail'in kuruluş döneminde yürüttüğü savaş, Filistinliler tarafından, topraklarından edildiği, köylerinin, kentlerinin yıkıldığı için büyük felaket, Nekbe olarak anılıyor. Netanyahu ayrıca tüm ülkenin İsrail askerleri için kenetlendiğini belirtti ve Tevrat'a atıfta bulunarak, Amaliklerin size yaptığını unutma, der. Biz de hatırlıyor ve savaşıyoruz, sözlerini sarf etti.
İsrail, 7 Ekim katliamına bilerek göz yummuş. Her geçen gün ortaya çıkan bilgiler, İsrail'in kendi vatandaşlarının katledilmesi pahasına Gazze'de soykırıma giriştiğini gösteriyor. Hamas'ın 7 Ekim günü gerçekleştirdiği saldırısı sonucu 1400 İsrailli öldürülürken, dün itibarıyla Gazze'de 3542'si çocuk, 2187'si kadın olmak üzere 8525 Filistinli İsrail güçleri tarafından katledildi. Verilen bilgiye göre 940 çocuk kayıp. Her gün ortalama 420 çocuğu, yani her 10 dakikada bir çocuğu katleden İsrail'in hastanelere, ibadethanelere, okullara saldırıları savaş suçuna, sivillere yönelik katliamları soykırıma dönüştü.
Tüm bu suçlar, Amerika ve Almanya, İngiltere, Fransa gibi Avrupa ülkelerinin desteği ile gerçekleşiyor. Dünya bir yandan da İsrail'in önceden haberdar olduğu Hamas saldırısı üzerinden 2,3 milyon sivili sürerek Gazze'yi işgal planını tartışıyor. İsrail Başbakanı Netanyahu, yaptığı bir paylaşımla İsrail istihbaratının Hamas'ın saldırı hazırlığından haberdar olduğunu ama kendisini uyarmadığını söyledi. Hatta, kendisi dahil herkesin hesap vereceğini bile söyledi. Ama sonra yazdıklarını sildi. Ne yaparsa yapsın, her geçen gün İsrail yönetiminin ve Netanyahu'nun Hamas'ın saldırı hazırlığından haberdar olduğunu gösteriyor. ABD, Mısır, İsrail'i uyardı. İsrail yönetiminin ve Netanyahu'nun Hamas'ın böyle bir saldırıdan haberdar olup olmadığı ile ilgili ilk açıklamayı ABD Kongre üyesi Temsilciler Meclisi Dış İlişkiler Komisyonu Başkanı olan Michael McCaul şu sözlerle açıklamıştı: böyle bir olayın yaşanabileceğine yönelik olarak Mısır'ın, İsraillileri, saldırıdan 3 gün önce uyardığını biliyoruz. Netanyahu hükümetinin bu iddiayı yalanladığı söylendiğinde ise, ABD Kongre üyesi McCaul, gizlilik bulunan konulara çok girmek istemiyorum ama bir uyarı yapıldı, diye ısrar etti. 7 Ekim günü de takip 2 gün önce ABD'li New York Times gazetesinde yayınlanan bir haber, İsrail istihbaratının ve yönetiminin hem hazırlık aşamasında hem de 7 Ekim günü Hamas'ı yakından takip ettiğini gösteriyor. 7 Ekim gecesi saat 03'te İsrail İç İstihbarat Servisi Shin Bet'in başkanı Ronen Bar'ın hareketlilikten haberdar olduğunu belirten gazete, buna karşın istihbarat görevlilerinin Hamas militanlarının gece talimi yaptığını düşündüğünü yazdı. Habere göre, İsrail istihbaratı vakit kaybı olarak görüp bir yıl önce el telsizlerini dinlemeyi bırakmış. New York Times, haberi İsrail istihbaratının zafiyeti gibi göstermeye çalışsa da çok önemli bir detayı da ortaya çıkarmış. 7 Ekim günü 3'te hareketliliği tespit eden Shin Bet'in, Hamas'ı yakından takip ettiğini ortaya koymuş. Öyle ki saatler ilerledikçe Shin Bet'in başkanı Ronen Bar, Hamas'ın saldırı hazırlığında olduğunu İsrailli üst düzey generallerle paylaştı. Bunun üzerine, İsrail ordusunun elit terörle mücadele birimi Tekila ekibi bölgeye aktarılırken, nedense durumun Başbakan Netanyahu'yu uyandıracak kadar ciddi olduğunu düşünmemişler. Uyarıları dinlemedi, İsrail, Hamas saldırısını neden engellemedi, sorusu, ihmal ile sınırlı tutulmaya çalışılıyor. Oysa İsrailli güvenlik yetkilileri, iç politika nedeniyle oluşan ülkedeki siyasi kaosun İsrail'in güvenliğini zayıflattığı konusunda Netanyahu'ya aylar boyunca uyarıda bulundu. Öyle ki İsrail lideri, Temmuz ayında gizli bir istihbarata dayandırılan güvenlik tehdidini kendisine aktarmak isteyen üst düzey bir generalle buluşmayı dahi reddetti. Yine Temmuz ayında 3 Savunma Bakanlığı yetkilisi, İsrail Meclisi Knesset'e gelerek milletvekillerini acil bir tehdide karşı uyarmaya çalıştı. Ama toplantıya yalnızca 2 milletvekili katıldı. İsrail Genelkurmay Başkanı, ciddi bir saldırı olasılığı bilgisini başbakana iletmek istedi ama Netanyahu görüşmedi.
İsrail, İran ya da yönettiği vekil örgütlerden ya da Batı Şeria'dan saldırı tehdidine odaklandığı bahanesine sığınırken, nedense Hamas'ın etkili olduğu Gazze'den saldırı beklenmediği gerekçesini ileri sürüyor. Gazze'nin işgal planı her gün ortaya çıkan bilgiler Netanyahu hükümetinin yakından takip ettikleri Hamas'ın saldırısından önceden haberdar olduğunu gösterirken, bu saldırı üzerinden de Gazze'ye yönelik işgal planı yaptığı da ortaya çıktı. 13 Ekim 2023 tarihli İstihbarat Bakanlığı onaylı belgede, Gazze'nin işgal edilmesi için 3 alternatif ortaya atıldı. Basına sızan belgeye göre, Gazze şeridindeki 2,3 milyon kişinin Mısır'ın büyük bölümü çöl olan Sina Yarımadası'na nakledilmesini öngören bir savaş önerisi ortaya atıldı. İstihbarat Bakanlığı raporuna göre 3 seçenek masaya yatırıldı. Bu seçeneklerden birincisi Gazze'lilerin Sina Yarımadası'na gönderilmesini içeriyor. İkincisi ise Batı Şeria merkezli Filistin yönetiminin Gazze'de yeniden egemen olmasının sağlanması önerisi üzerinde duruyor. Üçüncü olarak da yerel bir rejimin desteklenmesi öneriliyor. Rapordaki son iki seçenek İsrail'e yönelik saldırıları caydıramayacağı için reddedildi. İlk seçenek olan Gazze'lilerin Sina Yarımadası'na gönderilmesi planının uygulanması için de İsrail hava harekatı ile bombalar yağdırırken, karadan da operasyonlara girişti. Soykırıma dönüşen saldırılar 25 gündür devam ediyor. İstihbarat Bakanlığı'nın raporunda bahsedilen Gazze'lilerin gönderilmesine dair seçeneği de şöyle işleyecek: 1. Gazze'deki sivil nüfus Kuzey Sina'daki çadır kentlere taşınacak. 2. Ardından kalıcı kentler ve tanımlanmamış bir insani yardım koridoru inşa edilecek. 3. Yerlerinden edilen Filistinlilerin girişini engellemek için İsrail içinde bir güvenlik bölgesi oluşturulacak. Tevrat'tan alıntı boşuna değil. Gazze'deki sivil nüfusun Kuzey Sina'daki çadır kentlere taşınması, ardından kalıcı kentler ve tanımlanmamış bir insani yardım koridoru inşa edilmesi ve yerlerinden edilen Filistinlilerin girişini engellemek için İsrail içinde bir güvenlik bölgesi oluşturulması İsrail'in güvenliği için en çok arzu edilen seçenek olarak görülüyor. Mısır, Türkiye, Katar, Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri'nin bu planı mali olarak destekleyeceği ya da yerlerinden edilen Filistinlileri uzun vadede vatandaş olarak kabul edeceği iddia ediliyor. BM'de 120 ülkenin ateşkes çağrısına dünya kamuoyunun protestolarına rağmen İsrail ve Netanyahu hükümetinin "barış değil savaş zamanı" diyerek katliamlarına ve soykırıma devam etmesinin sebebi Gazze'nin işgali, boşaltılması ve sonrasında da ilhakını planlamış olmasından. Netanyahu boşuna Tevrat'tan alıntılar yapmıyor.